Kın kın. Da, bir dakika. Arkadaşlar. Durun. Ben az önce şu çankları düşürmem gerek. Ben az önce o o ne yaşadım ben az önce? Dur dur dur. Şu an ş, ş, hayır. M L G değil mi? Yes, yes, yes. Oh. Ben ne kadar ballıyım ya. Ben ne kadar ballıyım arkadaşlar. Bir git. Kaç kaç kaç. Zombi kaç. Zombi zombi. Mal. Dur dur dur. Neyse sıkıntı yok. Üzüm niye bağımsız olma. Bir dakika. Basınç plakası belki işimize yarayabilir de. Git lan sen. Git lan git. Git git git. Abi beni geçirmiyorlar ki. Git lan sen. Bir kalp kaldı. Lan. Az, az önce şurada oyun modu. Ben yaratıcı moddayım. Bir dakika arkadaşlar. Ben nasıl yaratıcı oldu da ben yaratıcı moda geçtim. Dur. Hile olması gerek. Hah, şimdi tamam abi. Ka- kaçma videosu değil bu arada bu. Burada niye gece yazıyor? Çok değişik. Şiş, şiş. Gece görüş iksiri. İşimize çok yarar. Dur. Dur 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 dur. Az önce yaratıcı moda geçirdiler. Ardından hemen sonra beni yaratıcı moddan çıkardılar. Bir bak k k. Yes. Yes yes yes. Ben bunun olduğunu biliyordum abi. Ben bunun olduğunu biliyordum ha. Dur dur dur, şuraya alalım. Koyduk buraya. Evet, şimdi gidebiliriz. Dur. Alalım şunu. Hadi. Hasbinallah ve la havleke ya Rabbim ya Resulullah ya. Yapacağım. Abi bir su var, bir su yok, bir su oluyor. Bir... Tamam tamam tamam. Tamam. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Atlıyorum şuraya.
İdare eder. Atla. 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 Evet. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. İnat ettim. Gece görüşümü de içtim. Hadi. Dur. Tamam. üç iki bir. Ah tamam. Hasarsız atlattık. Orada da bir düello yeri var sanırım. Savaşacağız mı artık, ne yapacağız? üç iki bir. Al şu suyu. Al şu suyu. Al şu suyu. Alır mısın? Alır mısın? Düş düş düş. Tamam. Çabuk. Koş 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 koş. Tamamdır. Kılıcımızı çekelim. Şöyle. Önlemimizi de alalım. Hadi. Hadi. Ah. Aha burada ne var? Zırh var. Aa benim kılıcım var, tamam. Ben ben size ne dedim, savaşacağız demedim mi? Çabuk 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 gitmem gerekiyor benim. Dur dur dur, bas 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 bas. Zırhı gir. Doğru lan, benim şeyim vardı aslında. Botumuzu da giydik, hadi bakalım. Ee, kimse bir şey yok. Arkadaşlar kaçırıldım. Galiba buradaki hepsini temizlemem gerekiyor. Kaç kaç kaç. Evet, bir videomuzdan sonra geliyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.